Merhabalar, aracınızı aldınız, hayırlı olsun. Bu aracı satın aldıktan sonra ilk bakmanız, yapmanız gereken yerlere kısaca değinmek istiyorum. Eksiğim varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bu araçlarla ilgili bazı paylaşımlarım var. Facebook'ta Toyota Rav4 Gen 3, YouTube kanalında ise Toyota ve Rav4 Ertan Y olarak videolarımı izleyebilirsiniz. İnternetten temin edebileceğiniz bir OBD aracıyla telefonunuza indireceğiniz ücretsiz uygulamayla bakın burada OBD ile ilk önce aracınızdaki herhangi bir arıza kodu var mı yok mu diye kontrol edin. Satın aldığınız araç 2000 motor, benzinli bir araç. İlk bakmanız gereken yer aküsü. Bu arabalarda 40 amper, 45 amper gibi aküler kullanılabilir. Bunu hemen 60 amper bir aküyle yer değiştirin. Daha sonra hava filtremiz var burada. İçerisinde hava filtremizin filtresinin temiz olduğuna dikkat edin. Bir de videolarımda bahsettiğim bizim 4x4 araçlarda bulunan, bakın burada üst tarafta bir şnorkel filtre göreceksiniz. Muhtemelen satın aldığınızdan beri temizlenmemiştir bu filtre. Bunun içerisinde bu filtrenin temizliğini kontrol edin. Daha sonra burada MAF sensörü göreceksiniz. Bu hava debisiyle ilgilidir. İki tane vidası var, söküp temizleyin. Daha sonra arka tarafta boğaz kelebeğini göreceksiniz. Aynı şekilde bunu da temizleyin. Sadece boğaz kelebeği temizleyici sprey ile temizleyin. Burada bir üst kapak görüyorsunuz. Bunun altında ateşleme bobinleri ve bujiler var. Gördüğünüz bobinlerin altında birer tane buji var. Toyota için arkadaşlar NGK ya da Denso buji kullanın. Farklı bir marka buji kullanmayın. Aracınız zarar görür. Hemen şurada göreceksiniz bir PCV valfi var burada. Bu valf motor sıkıştığında içerideki yanmış yanmamış egzoz gazını dışarıya atmak içindir. Diğer araçlarda plastiktir, bizde metal. Temiz olduğunu kontrol edin. Aracınızın yağını bir kontrol edin. Daha sonra aracınız otomatikse burada otomatik şanzıman yağı var, kontrolü, bunu yapın. Hidrolik yağını burada göreceksiniz. Hidrolik yağının ne kadar suyla temas ettiğini ölçmek için bir kalem kullanın. Gördüğünüz gibi bu normal, riskli seviyeye ulaşmamış. Ulaşırsa, kırmızı yanarsa, yeterince sulanmışsa hidroliğinizi değiştirmeniz gerekir.
Aracın alt tarafında hem arkada hem ön tarafta iki tane diferansiyel var. Ustalara sorarsanız bu diferansiyel yağları değişmez. Ama biz yaşlanıyoruz, yağ niye yaşlanmasın? Bu diferansiyel yağlarınızı kontrol edin. Ötme, vınlama sesi gidecektir. Bu araçların orijinal lastiği 225-65-17'dir. Farklı lastik kullanmayın. Aracınız savrulmasın. Uzun seneler kazasız belasız sürüşler dilerim.